Şu sol kenarda. Şimdi yüzümü bir kapatayım. İlk bir bakın. İnceleyin. Yani çok saçma gözüküyor ama. Neyse. Oğlum ben burada geçmiştim lan. Ne oluyor? Ben kapatayım mı ekranımı? Tamam. Şimdi sıkıntı değil. Şu kafa bir de nokta olan var ya kafanın içinde. Ona bastığım anda bir anda bir şey oldu. Kayıttan çıktı. Merak edin basayım dedim. Sonra o kaydı sildim. Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu uygulama sayesinde mobizen <clears throat> yani bu uygulama sayesinde benim çektiğim videoyu siz de çekebilirsiniz. Böyle şeyler de olabilir. Like atmayı unutmayın. Şu an oyunumuza başlamak süresini bekliyorum. Ben size bekletmeyeyim. Oyun başlayana kadar size söylerim dur. Tamam diyelim. Hadi arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim. Durdurayım.